Şşş. Aşkım. Hakan. Bir bana bakar mısın? Bakma bana şimdi. Anneciğim, günaydın dermişim benim paşa oğlum. Kara çocuğum benim, kara kara. Kara kara kara. Kara kara kara. Bak hiç bakıyor mu ya? Çünkü. Sarı kızım benim ya. Sarılar da çok yakışıyor sana bu renkler. Herkese merhaba, herkese günaydın arkadaşlar. iki bin yirminin son gününden herkese son kez günaydın mı diyelim inşallah. En büyük misafir geldi ve gidiyor. <laughs> Anneannen gidiyor.
Aman oğlum pek yakışıklı olmuş ya.
Evet, dışarıya çıkacağız ya beraber hava iyiyken.
He?
Hava iyi dediysek yağmur yağmıyor ama hiç olmazsa kapalı.
Ha. Yağmur yağmıyor en azından, evet.
Hiç olmazsa yağmur yağmıyor. Gel annem sen benim kucağıma otur hadi.
Evet. Otursun oraya.
Ama Allah, kucağa bak.
Selamun aleyküm. <laughs>
Kucağa bak. <laughs> Şeye bak maşallah.
Se- Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aferin.
Aleyküm selam.
<laughs> Nasılsınız Belgin'inkiler?
Benimkiler, benim yok yani.
<laughs> He.
Hepimizinkiler, hepimizin birbirimizi takip ediyorlar, Allah razı olsun.
Evet doğru. Aynen bak bak görüyor musun nasıl bakıyor?
O hep orada zaten.
Sen şimdi nereye nereye gideceksin?
Nereye gideceğim Allah ben de bilmiyorum.
Birkaç yere gideceksin.
Aa şey, Şebnem'in kantaronunu bırakayım. Çıkmışken ayıp olmasın.
Aa, onu ben koyayım da onu bırak oraya.
Hı hı. Annem kantaron yağı yapıyor biliyorsunuz. Sağ olsun Şebnem'e de gönderiyor. Şebnem'in eşinde bir elinde yara olduğu için bir de kendi için istiyor.
Ha, onu öyle mi?
Ha?
Ha iyi hadi çok selam söyle ona da.
Çok, çok iyi gelmiş dedi. Hı hı.
Selamlarımı ilet. Onu ben koyayım annem bir peke de.
Anne. Şimdi
Tamam.
Götür onu da.
Onu da evet, onunkini, onun aldığımız şeyi değiştireceğiz.
Çocuğumun şeyini unutma. Ha.
Onu da değiştireyim bari hiç olmazsa.
Bakışa bak. Oğlum! Oğlum! Bak çırpınıyor da bakmıyor.
iki bin yirminin son gününde hala dışarıda işlerimizi hallediyoruz.
E, yapacak bir şey yok.
Alınacak seneye görüşürüz artık.
Seneye görüşeceğiz artık.
Evet, inşallah iki bin yirmi bir iki bin yirminin iki bin yirmi gibi geçmez. iki bin yirminin başından itibaren sonuna kadar berbat geçti yani bütün dünyaya.
Evet. Bütün dünyaya evet.
Evet, o hastalık mahvetti. İnşallah iki bin yirmi birde hastalığın geçmesi dileğiyle, değil mi İsmail?
Değil mi anneannem?
umarım ocağın yirmi dördünde geçer.
Kaçında geçer?
yirmi dört.
Neden yirmi dört? Dur birinde geçsin.
Yanlış söyledi. Hayır, yanlış. yirmi dört değil aslında. yirmi dörtte ne var?
yirmi dörtte ne var?
Hani ocağın yirmi dört dedin de o yüzden.
Dedin dur niye yirmi dörde özellikle?
yirmi dört dedin o yüzden mi?
Öyle attım.
Ama ne güzel yakıştı.
He, attın mı? Ben şeyi karıştırdı zannettim.
Aman bırak bir, bir ay daha çekmeyelim, birinde bitsin.
Tamam, ikisinde bitsin o zaman.
Hayır.
Ya gel biz bunu bir şey anlaşalım. Hadi birinde.
Tamam birinde.
<laughs> Anlaştık.
Hayır, ben yirmi dördü ile on dördünü karıştırdı zannettim. Ayın on dördünde doğum günü var ya.
He, çocuğumun doğum günü.
Ocağın on dördü müydü?
Ay vallahi billahi insan var ya e, kafa gidiyor. Çocuklarımın doğum gününden hariç torunlarınki hiç aklımda değil. Bir sizlerinkini biliyorum.
Ya benim, benim ne zaman? Dur bir sen.
Kasım'ın altısı, Ebru Şubat'ın on altısı, Berrin Şubat'ın yirmi ikisi.
He.
Bir çocuklarımınki aklımda.
Feyza'nınkini de biliyordun.
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Aa, torunlarınkini hiç bilmiyorum.
Bilmiyor mu? O zaman Hakan'ınkini bilmiyorum deme.
Aklımda bir çocuklarım. Onu da bilmiyorum.
Haziran'ın on dördü.
<laughs> Aa, ha, aslında ben yedisi o onu bilme ama isterse
Haziran onu. Ya bilme öylesin yani. Tabii canım yedi Haziran aslında şey bir de hayır altı yedi sekiz yapalım dedik. Sıralama gitsin dedik ama olmadı.
aynen aynen.
Ebru'ların evlilik yıl dönümü altı Haziran değil miydi?
He, onu bile bilmiyorum bak. Düşün bir benim
Bak altı Haziran, yedi Haziran seninkisi, ben hiç olmazsa ya beşi ya da sekiz olsun, altı yedi öyle sıralama gitsin dedim. Onun da oldu ama boş ver.
aynı tarihte bile olsa bilmiyorum. Bir kendi çocuklarım ki aklımda. Torunlar da yalan değil, aklımda değil.
Saatlerimizi de söyle.
Saatlerinizi tam saat olarak söyleyemem de sen gündüz cuma günü, gününü çok iyi hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Gerçi biliyorum.
Cuma'ya girdiler, cumadan çıkmadan bu dünyaya geldi. Evde dünyaya getirdim. Ebru gece dünyaya geldi. Berrin de gece gün dünyaya geldi. Sen cuma günü, bak senin gününü çok iyi hatırlıyorum.
Feyza sekizi çeyrek geçe dünyaya geldi. on bir gece on bire doğru dünyaya geldi. Bu da gündüz on bir gibi, on on bir gibi dünyaya geldi.
Ben gününü bilmiyorum. Saatini de kendi kimin bilmiyorum ben.
Hayır saat yani saatleri o civarlarda. Feyza da gözümü kapatırken yedi çeyrek geçe mi ne geçiyordu gözümü kapattığımda ben.
Saatini bilmiyorum. Annem vallahi beni kapı arkasında mı doğurmuş, beni mi rahmetliyi mi bilemeyeceğim. Birimizi tarlada doğurmuş, birimizi kapı arkasında yalnız başına. Vallahi öyle doğurmuş.
E, önceden öyleymiş hani şimdiymiş yani özel hastanedir odur budur.
Gününü bilmiyoruz. Ne zaman harman zamanı mı bilmiyoruz. Kimliğe göre.
E, kimlik, e, kimlikte de doğrusu yazmıyor zaten.
E zaten belli değil.
Senin kimlikte günü günü yazıyor mu?
Sizin onu bilmiyorum.
Yok hayır senin kimliğinde.
Benim benimkin benimkinde yazıyor olması lazım da Fahriye teyzeninki e, o biraz sıkıntılı. Onunkini ben dünyaya geldikten sonra almışlar.
Ha, önceden de zaten üç beş çocuğunkini aynı anda çıkartıyorlarmış ya.
Evet. Evet, ablamınki yokmuş. Ben dünyaya gelince ikimizinkini. Hatta ikimizinki de hep aynı. Aslında o benden dört yaş büyük.
Fahriye teyze.
Tabii. Dört yaş büyük.
Hmm.
Onun için biz onunla biz rahmetli ablamla e, şuradan hatırlıyorum.
Allah rahmet eylesin.
Onun kimliği geç çıktığında Bursa'da ilkokula beraber gittik. Aslında o benden dört yaş büyük. Ben yedi yaşında gittim.
Yazık karını çaktı.
yedi, sekiz, dokuz, on bir yaşında ilkokula gitti.
Ay ne kadar kötü bir şey ya.
Olmaz olur mu? beş yaşında beşe giderken beş yaşında beş yaşında genç kızdı, utanıyordu iyice artık.
Anne ya bak dokuz yaşında. E tabii canım bak şimdi bu dokuz yaşında bir bire gitsin yani.
Yani beşe beşe giderken. Ha, benimki doğrudur da onunkisine emin değilim. Yani.
Bizimkiler de sadece üç beş gün oynamış. Benim altı Kasım kimlikte farklı yazıyor.
O da üç beş gün oynamış zaten, çok fazla şey yok.
Evet, sizinkileri.
Şimdi ama şimdi herkes yeni nesil yani, şimdikiler herkes zamanda yazdırıyor.
Tabii canım şimdi öyle doğru zamanında yazdırıyor. Eskiden öyle miydi? Değildi tabii.
Aman buna şükür. Bize kimlik çıkartmışlar mı çıkartmışlar, biz buna şükrediyoruz yani.
Arkası çıkartmam mı valla? Hele Ebru'nunkinde rahmetliye diye diye gününde çıkart. Gününde çıkart, gününde çıkart.
Ha, gününü yazdır yani.
Hatta günü, ha, gününü yazdır. Mesela Mart'ta gitti. Orada dedim kesinlikle dedim gününde yazdıracaksın. Şubat'ta.
Aynı gün mü?
Aynı gün.
Bir Berlin'inki de aynı gün.
Aynı gün.
Benimki niye farklı gün?
Kimlik çıkartmadı diyorum. Sen Kasım Aralık'ta dünyaya ama Kasım'da dünyaya geldin.
Tamam, benim doğum tarihim altı Kasım ama kimlikte yazan altı Kasım değil işte.
Hı. Kaç?
Farklı. Ya ben onu diyorum ya sana, benim.
Ana o ona bastıramamışım. Ne yazıyor?
Ha, farklı bir tarih yazıyor. <laughs> Dur şimdi şey yapayım.
Bak şimdi onu seninkini mi?
Hayır onu diyorum ya, benimkini niye aynı gün yazdırmadı?
Aa, beni uyuttu o zaman bir de.
Bak bana diyorlar ki ondan sonra Belgin kötü.
Beni uyuttu o zaman rahmetli beni.
Bak.
Ebru'da o kadar bastırdıydım. Şubat'ın e, on altısında dünyaya geldim. Mart'ta gitti çıkartmaya.
Tamam.
Sakın Mart yazdırma dedim bak. Kıyameti koparırım.
Tamam, Şubat'ın on altısı yazıyor herhalde kimlik.
Kız sana da öyle dediydim ben sen.
Yo, benimkisi altı Kasım yazmıyor.
Abo o zaman beni uyuttu.
Benimkisi farklı bir gün yazıyor. Yine Kasım ama altı Kasım değil.
Kaç Kasım?
Aa, kaç Kasım? Kız altıdır be.
Ya kimliğime mi götür? altı Kasım değil.
Git getir bakayım şu kimliği.
Dur getiriyorum bekle bir saniye.
E, çabuk getir. Ana bak bunda bastıramamışım. <laughs> Ya da bastıramamışım değil. Onunkinde de çok söyledim de e, şöyle bir şey olmuştur. E, Ebru da ufak. Aralarında bir yaş var. Demek ki e, tam takibine düşemedim onun.
Anneanne.
Bak bak. He anneanne.
Fikirde bulunalım, kaç Kasım diyorsun?
Kaç? Dur.
Ben on Kasım diyorum.
Allah.
Şey oldu.
Ben anneanne şey annem bilmiyorum kaç Kasım da kaç Kasım'mış bak bakayım.
Ben biliyorum kaç Kasım olduğunu canım. Bana söylememe gerek yok yani.
E, ben bakayım diyorum.
Aa, bakacağım sana, kimliği getirdim zaten ben.
Ha, on beş yazmış.
<laughs> Evet, on beşi.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hii, bak seni o zaman işte dedim Ebru da ufak olduğuna seni tam takip edememişim.
Berlin'i nasıl takip etmişim?
Olsun. O zaman bak şey e,
dokuz gün daha şey göndermişler, yapmışlar.
Geçeceğim işte.
olsun gene Kasım ya. Ben biliyorum ya önemli olan benim kafada.
Yani Kasım sonuçta fark fark tamam. Hayır ben altı Kasım olduğunu ama şeydeki on beş Kasım yazıyor yani.
Sizi hiç unutmam. Aa, hiç unutmam kesinlikle altı Kasım.
İyi çıkmışım kız burada ben. Kimlikte.
Bakayım.
<laughs> O kadar da kötü çıkmıyor. Yine suratım çok kötü.
Şurada niye şu?
E canım aslı neyse fotokopisi öyle olacak.
Ama sen de ya. Ay sağ ol.
Vereyim.
Burada da fotoğraf var.
Ama bak böyle bakınca niye buradaki bir şey var?
Anam bunlar da şey kredi kartı gibi oldu. Ben bu bunlar kimlik gibi şey.
Ama hayır, iler, ilerleyen zamanlarda kredi kartlarını da buna yükleyecekler diyorlar.
Hiç öyle bir şey yapmasınlar benim kafa basmaz.
Ay adama vereceksin hangi kartı kullanayım, sen diyeceksin şu banka olmadı bu bankayı kullanacak. Adam ona göre kullanacak, geçecek.
Ama
O daha iyi ama kaybolursa hepsi aynı anda gitti demektir.
ya ama o en kötüsü de o.
<laughs> O zaman hepsi aynı anda gidecek yani.
On, en kötüsü de o.
Ya bilmiyorum, şu çipi işleme sokacak diyorlar ama hangi tarihte sokacaklar bilmiyorum.
Aman ben görmem onları, görmeyeyim de zaten.
Görürsün canım, niye görmüyorsun sen daha...
Ama ne gö- ben istemiyorum görmek onu.
Niye ya, Allah Allah, ne güzel bir şey teknoloji.
Benim kafa basmayacak olduktan sonra teknolojiyi ne yapayım?
Vallahi kusura bakma, hiçbir şey kafan basmaz, ondan sonra bir bakıyorsun herkesten daha iyi yapmaya başlamışsın.
İnşallah.
Hakan.
Hiç umurumda değil.
Evet, hava kapalı ama yağmur yağmadığı için Hakan'ı da yanımda götüreceğim biraz hava alsın diye. Evde kapalı kapalı sıkılıyor. Hemen bir iki ufak işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Evimize geri döneceğiz. Tabii çıkmışken Sarı Paşa'mı da aldım.
Çünkü niye ben aldım?
Sensiz dışarıya çıkamıyorum. Sen de gel benimle. Beni yalnız bırakma.
Parkta ne az önce hapsiydi.
Seni, seni istiyorum ben yanımda. Olur mu? Hı?
Hı, olur. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bakalım düştük yollara, nelere gidiyoruz. İsmaş'ım. Ne yiyorsun bebeğim? Güzel mi?
Aa bak burayı şey ya, yasaklamışlar.
Evet, çıkmasınlar artık çocuklar diye. Buraya çocuklar çıkarken her yere ellerini sürüyorlar ya, o yüzden. Hmm, ne güzel yapmışlar bak, dediğin gibi şişelerden.
Bakalım ne oluyor güneş yüzünde.
Hayır oğlum, ne yapıyorsun? Ya Caner.
Yoruldun mu?
Öldüm. Bitti.
Oh. Yoruldun mu? Neyse hadi bak spor yapacağım diyordun. Spor yapmış oldun, gördün mü?
Ya Allah.
Yediklerini erittim bak. Çok yedin ya.
yedi ile dokuz arasında yapacağım.
Akşam mı?
Aha.
Niye yedi ile dokuz arası?
Spor. Böyle şey yapacağım. Şöyle şöyle yapacağım. Belki daha hızlı koşarım.
Bak aşağı soyuncak müzesi. Girmiştik ya bir kere.
Allah bunu nasıl yaptılar?
Güzel değil mi?
Ne?
Güzel olmuş değil mi burası?
Artık gitsek.
Korkuyor mu?
Korkuyorum.
İsmoş'umla beraber Konyaaltı Caddesi'nde yavaş yavaş ilerliyoruz. Hem geziyoruz, hava alıyoruz.
Hı hı.
Hem de eve doğru gidiyoruz değil mi?
Hı.
Normalde yüzüncü yıldan giderdik. Güllük, Güllük'ten yani. Ama bu seferlik Konyaaltı Caddesi'nden gidelim dedik. Hem bize yürüyüş oluyor. Hem de değişiklik olsun değil mi İsmail? Ama İsmail bu işten hiç ama hiç memnun değil.
Çok yoruldu.
Çok yoruldum. Çünkü İsmail yürümeyi hiç sevmiyor. Kaşım düşmüş. Düzeltelim hemencik.
Yürüme olmasa arabalarla şey yapacağız yani. Minik arabalar olacak.
Değil mi? Minik arabalar olacak. İsmail hiçbir yere yürümeyecek. İsmail her yere arabayla gidecek.
Siz zaten şey arkadaşım falan verin.
Hı hı.
Ben böyle bir yerde böyle toprak olsun, kazı aletleri falan ver. Koştururum, ederim, oynarım yani. Onda iyi. Olmazsa.
Neyse kızlar geldikten sonra köye siz gidince bol bol kazarsın artık teyzenin bahçesinde, olur mu?
Kazmayın artık.
<laughs> Kazmayın artık çünkü sizin kazdıklarınızı o kapatıyormuş. Zaten sizin önceki Ece'ne kazdığınız yerleri şey yapmışlar, kapatmışlar. Oralara bir şeyler ekmişler.
Ne ekmiş?
Vallahi hiç bilmiyorum ki annem. Gittiğinde görürsün artık.
Gidemeyeceğim ki.
Gideceğim, kızlar gelecek ya.
Kızlar, ablamlar hiç gelemez.
Gelecek.
Gelecek anneciğim, gelecek, gelecek.
Bir hafta daha kalalım diye böyle bir ay sürer.
<laughs> Hayır artık biz.
Ocağın otuz birine kadar sürer bu.
Zaten ayın otuz biri annem bugün.
Ocak ocak.
Ha Ocak otuz bir, pardon özür dilerim. Hayır bu sefer diyeceğim kalmak istiyorum derse bile izin vermeyeceğim ben. Sen kafanı yorma hiç. Sıkıldım mı annem?
Aynen.
Ya niye sıkılıyorsun? Ne güzel hava alıyoruz.
Bayağı yürüdük yani.
Ne? Yüksek sesle konuşur musun?
Bayağı yürüdük yani. Sıkılmam normal.
Bayağı yürümedik ama.
Bayağı yürüdük. Yani iki saat yürüdük. O da bir tane bir iki dakika aralıklı.
Aşkım, böceğim. Bak.
Çok sevdim.
Aşkımın yeni oyuncağına bakın siz. Dışarıya çıkmışken Hakan'a bak bak. İyi açabiliyor. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun annem, nereye? Hakan. Getir bakayım, getir. Getir bak ben sana açayım. Dur anneciğim. Al tamam al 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 al. Elimi sürmüyorum tamam al. Al aman al. Hemen ağzına sok hemen. Tipe bak.
Aldığı şeyi direkt tadıyor.
Evet. Buradaki tekli koltuğu kaldırdık. Karşıya koyduk. Çünkü Hakan rahat rahat dolaşsın diye. Şöyle ortalığı biraz açıyoruz. Tabi İsmail de hemen elini yüzünü yıkamış. Üstünü değiştirmiş. Ne oynuyor?
Brawl Stars.
Ne?
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Bak yüz on dördüncü deneyim senin bu.
Dur şu örtümüzü bir düzeltelim. Ay ben bu örtüler var ya sürekli olarak dağılıyor ya. Değil mi İsmail'cim?
Niye dağılıyor acaba?
Neden acaba?
Herkes oturuyor.
Herkes oturduğu için mi dağılıyor acaba? Getir bakayım oyuncağını. Nasıl ama oyuncağı? Oynuyor mu?
Anne bak. Elini al uzat sonra bir sal elinde o titriyor, çok güzel bir masaj gibi.
Bak.
Hmm.
Sanki sen bir hediye bırakmışsın gibime geliyor. Oyuncağını verir misin yerden?
Bu Hakan Cinci adamı bile veririm ben.
Tut bakayım. Tut annecik.
<laughs>
Bak bak. Oy oy dişler oy.
Senin dişlerin o biz çekemiyoruz. Neyse kıyamam. Gel gel, nereye gidiyor?
Bak bak nasıl gidiyor bak.
Edepsiz.
Annem bu ne? Tırırt yapıyor bak senin gibi.
Titriyor.
Aynen. Tut bakayım tut. Tut. Tut tut.
Hakan'ın aynı küçüklüğü.
Oh!
Şu.
<laughs> Ama dikkatimi çekmiyor ya.
Ay altında da termal tayt vardı. Şu anda onun dikkatini çeken başka bir şey vardı o yüzden.
Kuşum, kuşumdur.
Dur aynen ver peçeteyi ben koparıvereyim sana.
Anneannem.
Mide çok dolu.
Nerelere gittin anlat bakayım. Annen nerelere götürdü?
Nereye gittik? Nereye gittik İsmail?
<laughs> Oğlum nerelere gittin sen?
Üç saat yürüdük.
Bak, bak.
Kapalı yola gittik.
Tamam, sen zaten kapalı yol kapalı yol diye bağırıyorsun.
Konya Evet, kapalı yola gittik. Oradan nereye? Cumhuriyet Meydanı'ndan Konyaaltı'na şöyle dolandık.
Çocuğun da canını çıkardın.
Yürüsün. Her zaman evde zaten. Dur sen onun altına alayım.
Doğru aslında, evet.
Biraz ayakları açılması gerekiyor. Rahat oturuyor.
Aynen, evet, evet. Doğru, iyi olmuş.
Her daim şey.
Dileklerimi söyleyeyim mi?
Sen nereye gittin?
<laughs> Söyle hadi dileklerini söyle.
Hayır.
Dur dileklerimi söyleyeyim bir de söyle.
He.
Koronanın bitmesi ve sağlıklı olmamız.
Koronanın bitmesi ve sağlıklı olmamız. Evet.
<laughs> Oğlum benim.
İsmail inşallah bu sene uyuyarak dinler.
Ya nereye gidiyor acaba? Bu nereye? Bak bak bak. Şş.
Aa, ilk defa benim yeni yılım bu sene farklı geçecek. Kaç bakayım bir de ben gözükeyim.
Niye?
<laughs>
<laughs> Gel bebeğim gel tatlım benim. Ay atmadım o gün.
Hayır.
Kaç. Ha, şöyle yapayım ben.
Dur dur. Nasıl? Dur dur koluna.
Hakan bak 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 Hakan bak.
Dur.
Yok canım.
Ha, dur nereye zıplıyor?
Ben, oha, istersen değiştirelim çocukları.
Aa, dursun benim tokacım.
<laughs>
Nasıl farklı geçti?
Geçen sene ne yaptık?
Ne yaptı?
Yılbaşında. Nereye gittik?
Dışarıya.
Tabii ki Cumhuriyet Meydanı'na gittik ki geçen sene de.
Hayır. Korona vardı. Burnumu kır da göreyim.
Hayır anne. Şuraya oturuyor, bacaklarımı açtı. Sen onu bana ver. Şimdi seni rahat vermeyecek.
Bir şey.
Geç, geçen sene Cumhuriyet...
Hayır annem. Evveli sene gittik.
Hayır, geçen sene Cumhuriyet Meydanı'na gittik. Son yirmi dakika, yarım saat varken Faik paldır küldür. Ben gidiyorum dedim, çektim gittim, arkamdan siz de geldiniz.
Allah Allah.
Hatırlamıyorum, Ebru vardı bizde de.
Ben evveli sene ben.
Oturduk tombala bile oynadık ya.
Ben hatırlıyorum.
E korona geleli bir saat olmadı mı? Şey geleli demiş.
Bir saat oldu. <laughs> Ay, korona Ocak ayında, Ocak değil Aralık ayında Çin'de mi başlamaya, başlamaya başladı?
Bir sene olmadı mı?
Buraya gelelim Mart'ı buldu.
Hı.
Şubat Mart'ı buldu. Biz o zaman yılbaşında biz şeye gitmiştik.
Allah Allah, sanki bana bir sene gibi geldi geliyor.
Ondan önceki sene de şeye gittim, Cumhuriyet Meydanı'na. Her sene Cumhuriyet.
Zaten her sene Cumhuriyet Meydanı'na gidiyor bu.
<laughs>
Şimdi korona olmasa gene Cumhuriyet Meydanı'na koşturacak.
Burnum kaşınıyor ki.
Ne, ne varsa o Cumhuriyet Meydanı'nda.
Hayır bak mesela biz Feyza dört yaşında dört yaşındayken falan gittiğimizde hep eğlence oluyordu böyle. Müzik oluyordu.
E şimdi hiçbir şey yok.
Şey köpük oluyordu.
Ne yapmaya gidiyor?
Şimdi gidemiyorum ki zaten. Olsa giderim.
Allah'ım ya.
<laughs> Hayır şey olsa yine gidelim.
Ne, ne diyor annem be çocuğum?
Şuradan şurası on dakika. Saat on birde çıkarım.
Ya tabii çarşı içindeyiz. Bize çok yakın da.
Ha, dolanıyoruz, resim çekiniyoruz.
Ne gerek var, gidiyoruz.
Her taraf ışık, milletler, millet dışarıda. Oh ne güzel. Işıkla sonuna kadar yürüyorduk hepimiz.
Bir sürü insan var, hiçbir şey yok. Yürü yürü gel yürü. Bu zaten pek sever gezmeyi.
Ha evde oturup da ne yapacağım hiç olmaz. Dışarıda.
Televizyon seyrederim.
Bugün bu sene zaten böyle P T T.
Ne P T T'si?
Pijama terlik televizyon.
Ha. <laughs> Hayır, Divan Palas.
<laughs> Ha, annem de güzel aslında. Divan Palas.
Divan Palas, kumanda elinde Divan Palas'tayız.
O da güzel aslında.
Neredeyiz? Divan Palas'tayız. Oh! Kurban olsunlar oğluma. Bu sene bizim en güzel yılbaşımız niye?
Dur bir dakika, bak bak bak.
Çocuğum geldi. Oğluşum geldi.
Üzerindekine bak.
Ama pek güzel oldu. Anneannesinin yavrusu. Anneannenin kuzusu.
İlk yılbaşısı.
Anneannenin paşası. Evet, ilk yaş, yılbaşı sonu.
İlk yılbaşısı evet dediğin doğru. Neyse kızlar şeyde köyde. Kızları Ebru aldı, erkekler de bana kaldı.
Kızlar orada, erkekler burada.
Erkekler burada. Bir...
Erkekler burada. <laughs>
<laughs> Geçen sene hatırlıyor musun tombala oynarken Haktan'ın şeyini, heyecanını?
Ablamlar.
Ha, oynarız gene.
Birinci çinko ben yaptım, ikinci.
Aa, evet bak onu hatırlıyorum.
Hadi.
Çinko'yu oynadık, hatırlıyorum.
Evet o, ondan sonra zaten şeye gittik.
Ha sanki bana bu korona böyle ne bileyim bir seneyi geçti gibime geliyor da.
Ben yendim galiba en sonunda.
Sen de oynadın, sen de tombala yaptıydın.
Evet sen de oynadın.
Ben tombalayı arkadaşımla falan oynuyordum gittiğimizde.
Hangi arkadaşınla?
Kerim.
Hmm, haberim yok ondan.
Ben bir erkeğimlerde kalmıştım ya, o zaman oynuyorduk.
Ha doğru oynuyorduk. Ne? <laughs> Abo.
Her yerde kalıyor <laughs> bizim çocuklarımız.
Yani ama bir Kerim'de kalıyor. Başka kimlerde kalıyor başka çocuk?
Şimdi anlayan anladı diyorlar ya, kızları attınız oraya.
Ecrinler'de kalıyorum Ebru. Teyze.
Kızlar gelir çocuklara.
Ha bak şimdi kızlar buraya gelecek, bana gelecek. Erkekler Haktan'la İsmail köye gidecek.
E yani.
Ecrin de Derisu da bende kalacak. Annesi çalıştığı için hem Derisu burada olduğu zaman ha belki Ecrin de köyde kalabilir.
Yani.
Ecrin de gelmeyebilir.
Bilmiyorum.
Ecrin, İsmail gelmesin, Ecrin de köyde
Ecrin gelmesin. Üçümüz kalalım.
<coughs> Evet.
kalsın diyor ya o yüzden.
Üçümüz orada kalalım, oynarız.
Hmm.
Ama Derin çok iyi anlaştık evet.
Ecrin'le çok iyi anlaştığı için bu ondan.
Derisu buraya geldiği zaman hem Feyza hem de bana çok yardımcı oluyor. Allah razı olsun canım.
Tabii canım yani evet.
Hakan'la ilgileniyor, oynatıyor, gez.
Ben olmuyor.
Ha, sen de oluyorsun kim bilir ay be. Derisu al şu Derisu al şu çocuğu bir saat gezdir dedi bu kucağına alıyor lıngı lıngı hep evin içinde dolanıp duruyor.
Beni hiç demez. Hayatımda aslında şu omur <laughs> bel kemiği benim.
Abo vallahi yemin ederim.
<laughs> Ay annem benim ya. Esprisine söylüyorum ya.
Beni ne kadar kötü gösteriyor ya.
Kız esprisine söylüyorum be.
Biliyorum.
Aman bu da sende.
Bir dur anam bir dur sen de bir dur.
O da var ya balık Ayhan. Ba-
Gımıl gımıl gımıl.
Anne.
Balık Ayhan.
Söyle.
<laughs>
Gidip bir Haktan abimi çağırayım mı?
Oh bak nasıl gülüyor, bak ısırdık.
Yo oynama, oyun oyna. Dokunma çocuğuma.
Vah! Şu ağza baksana.
Ay, ha, Haktan abimi.
Hayır, otur azıcık bebeğim.
En son oyun oynamıyordu.
Ya o anneannem otur.
Benim tabletimi saklıyordu.
Otur bebeğim, otur güzel oğlum.
<laughs> Yak yakışıklı oğlum.
Benim tabletimi saklıyordu.
Yakışıklı oğlum. Hadi git tabletine bak sen anneciğim.
Hadi sen tabletin.
Onun aklı fikri tabletinde, Haktan abisi tabletini saklıyor onunla uğraşmak için.
Ha evet, az önce bağırışıyorlardı onu, evet.
İşte tabletini elinden almış, saklıyordu. Belki de gardırobun üzerine koyuyordu.
Ben de gider şimdi onun bilgisayarını saklarsam.
Anneanne.
<laughs> Evet.
Bak kapıyı açmıyor da şimdi, gördün mü?
Şşş.
Sen ne istiyorsun yeni yılda?
Koronanın bitmesine. Dubai'ye gideceğim ben.
Annemi yarın sabah biz kalktık evde bulamazsak anama demek ki büyük ikramiye vurdu gitti. <laughs> Ben de soruyorum da dur diyor, eşyalarını mı böyle eşyalara gerek yok mu, hepsini alır.
<laughs> Oğluşum de var anneciğim. Bak.
Torunlarıyla beraber Dubai'ye gidiyor ama bir tanesini bana bırakıp da gidiyor yalnız.
Evet. E, gelmiyor kendi.
Yo, bunu da götürmüyor.
Onu götürürüm. Onu götürmem demedi.
Ha, götürüyor mu bunu?
Aa, o esas onu bırakmam ben. Bu benim gülen yüzüm benim. İşte güldü bitti.
Baba. <laughs>
Ömrümü yedi. Vuruyor kapı. Hii. Aba sen pek sen pek erken bağırış.
Seviyor, öyle demeyeceğim, seviyor, seviyor.
<laughs> Anneannesinin yavrusu kuzusu bu bu. <laughs> Yesinler çocuğumu.
Şehnem'in çok selam var sana anne.
Aleyküm selam.
Çok çok teşekkür etti.
Ne demek?
Ya içinde.
Evet.
Bir tek Gülcan Hanım'ınkini bırakamadım.
Neyse onu da daha sonra bırakırsın ya. Bir ihtiyacı olduğu zaman şey yapıyorsun ya.
Bırakırım, onun acelesi yok zaten. Ha?
He anneannem he.
Gel buraya gel de. Gel buraya gel gel gel.
Hadi gel de.
Evet. iki bin yirminin son günü, iki bin yirmi birinin de başı. <laughs> Başına gideceğiz on ikide. Ben bir kere şey yapmıştım. Temizlik yaparak girmiştim ama.
Allah'ım ya Rabbim.
Halıları kaldırmıştım, temizlik yapıyordum tam şey yılbaşı geldiğinde.
Allah'ım. Tövbe tövbe. Nasıl gireceğini şaşırıyor bu.
Ama çok önceden canım o sen de. iki bin dört iki bin.
İşte onun için hep temizlik yapıyor bu.
He, boş ver temizlik. Bir sene de uyuyarak girmiştik.
Aman onlar şey ya, batıl inanç, nasıl yaparsan öyle girermişsin.
Hurafe.
Ne, ne alaka? Yok onda hiç öyle bir şey.
Allah her sene sevdiklerinizi öperek girin. Başka bir şey yapmayın bak.
Yani huzurlu, mutlu, önce sağlıklı.
Sağlıklı olun bir kere teyzeciğim.
Evet. Bak sarıldı. Ay anneannem yavrum evladım. Ay anneannem yavrum evladım. <laughs> Bak.
Bak.
Ay yerim işte ben bunu yerim.
Ne kadar candan seviyor ya.
Çok candan çok. Bak.
Ay bir tek değil, herkese sarılıyor böyle bu.
Herkese böyle kanı sıcak çocuğumun benim. Soğuk nevale değil.
Kime çekmiş acaba?
Anneannesine çekmiş.
Bana çekmiş.
Anası gibi hiç değil. Soğuk nevale.
Ana soğuk nevale diyorlar bana.
Aa, ay yavrum sarılası geldi anneannesine.
Bu hala ay bir sevesi geldi. Bakayım suratına.
<gasps> Anneanne.
Gözleri gülüyor çocuğun ya.
Baksana.
Evet. Mis kokulu, cennet kokulu yavrum.
Altına da termal tayt giydirmiştim dışarı çıkarken de.
Yavrum. Altına mı?
Ya İsmail'indi ya.
Ha.
Bir de çevirdim.
Ha evet.
İyi oluyor mu tayt onu?
Hii, oğlum.
Bak. <laughs> Tamam, bu çocuk bu sene anneme sarılarak girecek. Bütün bir sene sarılacak zaten.
Aynen. Abo alayım ben çocuğumu böyle kucağıma öyle girelim.
Evet olabilir bak. Bak. Bir daha de bakayım, bir daha yapacak.
Bak. Oğlum. Ay.
Ay ne güzel bir şeysin annem sen ya.
Oh, annem benim.
Evet, iki bin yirmiden beklentimiz yok. Bitti zaten. <laughs>
Aman gelmesin bir daha böyle bir yıl.
Şey yazmışlar internette, iki bin yirmiyi altı ay daha uzattık.
Ne beklentisi? Abo o çok kötü bir şaka.
iki bin yirmide kadar çok kötü geçti. İnşallah iki bin yirmi birde korona biter. Herkes sağlıklı olur, sıhhatli olur.
İnşallah annem inşallah.
Ülkenin ekonomisi de düzelsin yani. İnsanlar gerçekten çok zor durumda.
Ay, evet aynen.
İnanılmaz derece zor durumda.
Çok zor durumda yani.
Şu korona mahvetti herkesi. İlk önce sağlık, huzur, mutluluk ve para diliyorum iki bin yirmiden.
En son para tabii.
En sonunda para.
Yani sağlık.
Yani sağlık ve huzur olduktan sonra para zaten bir şekilde oluyor.
Sağlık gibi zenginlik yok anne.
Tabii canım. Bak. Böyle bir sağlıklı bir şey olsun.
İşte. <laughs> Altın top bu, altın top bak.
İnsan başka bir şey istemiyor ki. Kara top, kara, altı top içeride. Hadi biz videomuzu sonlandıralım.
Hadi.
Çünkü bu böyle hiç durmuyor.
Hadi gidelim, ben bunu yoğuruşturacağım şimdi daha.
Evet, annem şimdi yatağa atacak, şöyle bir çevirmeyi düşünüyor büyük bir ihtimal.
Ben... <laughs>
Evet arkadaşlar, bir günümüzün ve bir senemizin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. <laughs> Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.